Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün orta koridorda Vex oynuyorum. Karşıma da Katarina var. Ben girdiğim ünlü ekranda görüyorsunuz. Kara Satürn'e girdim. Benden birçok kişi Vex videosu bekliyordu. Bugün nasip oldu. Önceden denedim. Karakter gerçekten çok güçlü. Zaten illaki sizin de maçınıza gelmiştir. Yani ne kadar bozuk olduğunu hepiniz biliyorsunuzdur. Bir sonraki yamada büyük ihtimal nerf yiyecektir. Vex'in işlevi gerçekten çok fazla. Tek kötü yanı kaçma skill yok. Yani yakalandığımız zaman ölebiliyoruz. O yüzden dikkatli oynamak gerekiyor. Vex'in yeteneklerinden hemen bahsedeyim. İlk olarak pasifimizden. Pasifimiz sayesinde rakipleri korkutabiliyoruz. Tabi bunun bekleme süresi var. Pasifiniz devredeki yetenekleriniz böyle yeşil renkte oluyor. Q attığım zaman Katarina değerse bu şekilde adam böyle korkuyor. Pasifimizin bekleme süresi 25 saniye ama ikinci bir özelliği var. Karşıda atlayan bir şampiyon varsa üstünüze atladığı zaman adım üstünde bir işaret çıkıyor. Vurduğunuz zaman fazladan bir hasarı vuruyorsunuz ve pasifinizin bekleme süresi azalıyor. 25 saniyesi 20 saniye civarında falan geliyor. Katarina ile üstüme atladığı zaman zaten onu göstereceğim. İlk başta Q'mu kullandım. Zaten onu da gördünüz. Q'muz sayesinde doğru bir atış yapabiliyoruz şu şekilde. Adam atladığı için üstünde şu an bir işaret var. Acaba alır mıyız? Birazdan ölecek. Sen öldün ama ya. Dönecek misin buraya? Dönmeyecek galiba. Kesmek de zor şimdi. Üstüme atlayacak gibi duruyor. Çok mu zorluyorum? Çok zorluyorum. Hemen geriye çıkayım. Arkadan da Lee Sin geldi. Şu an sıkıştım. Korkuttum bunu. Gel buraya. Tamam, bunu aldık. Sen öleceksin şimdi. Ölmeyeceğim mi? Öldü. Şimdi bunu da alacağım. Q'm gitsin. Flash attı, atması almıştık. Q'ya attığınız zaman arkadaki birimler gidebiliyor. Hani bu sayede adamı kesebiliyorsunuz. Güzel master aldı, biz de asist aldık. Hemen şuraya pushlayayım, minyonları kaçırsın. Vex'in bu Q'su gerçekten çok güzel. Yani takım savaşlarında pasifinizle birlikte güzel bir şekilde kullanırsanız birden çok kişiyi korkutabiliyorsunuz. Zaten ondan sonra kesmeniz çok kolay oluyor. En son yeteneklerimizden bahsetmiştim. Şimdi W'den bahsedeyim. W'ye bastığım zaman kalkan kazanıyoruz ve etrafımızdaki şampiyonlar hasar alıyorlar. Hani Katarina üstüme atladığı zaman W'ye basmaya çalışacağım. Q'muz gitti. Atladığı için de üstüne bir işaret çıktı. Vurduğum için de bir hasarı vurabildim. Katarina atladıktan sonra normal saldırı yaparsam 69 fazladan bir hasarı vurabiliyorum. Eli atladığı zaman üzerine yeşil bir işaret çıkıyor. Bakın şu an atladı mesela. Keşke altı olabilseydim ya. Oldum da keser miyim ki? Kesmek de biraz zor. Acaba alır mıyız? Yedi galiba onu. Kaçmasaydın almıştım. Ultimiz çöpe gitti. Yapacak bir şey yok. Ben de şöyle Q'yu atayım. Ultimizi gördüğünüzde hemen E'mizden bahsedeyim. E'ye bastığımız zaman belli bir alan oluşturabiliyoruz. Bunun içindeki rakipler yavaşlayıp hasar alıyorlar. Bunun bir kombosu var arkadaşlar. Pasifiniz devredeyken E'ye atarsanız rakip korkmaya başlıyor. Ardından hemen Q atabiliyorsunuz. Yani bu sayede Q'yu kaçırmıyorsunuz. Vex'i yeni oynamaya başladıysanız Q'ları kaçırıyorsanız bu dediğimi yapabilirsiniz. Tutturmanız gerçekten çok kolay olur. Ultiyi orada kaçırsam da görmüş oldunuz. Kai'Sa'nın W'suna benziyor. İlk seferde bir birime tuttuğu zaman hasar veriyorsunuz. Senden basarsanız yanına gidiyorsunuz. Senden bir hasar alıyor. Yanına gittikten sonra rakip 6 saniye içinde ölürse, takımdan bir kişi de keserse ultinizi senden kullanabiliyorsunuz. Aynı Darius'un ultisi gibi. Ve bu sayede takım savaşında kimse sizden kaçamıyor. Sürekli birden atlayıp kesiyorsunuz. Bir atlayacak gibi korkuttuk.
Bunda kemik zırh var. Atladığı için üstünde pasif yükü de vardı. Yeteneğe dalmadan önce ilk önce normal saldırı yapmam gerekiyor. Çünkü kemik zırhı var. Yeteneği kullanırsam belli bir kısmını bayağı bir engelleyecek. Yani boşuna kullanmış olacağız. Manamıza gidecek. İlk olarak Q fullledim. İkinci olarak W fullliyorum. Hem kalkan miktarı da artıyor. Bir korkutayım. Yine kaçırdık da sorun olmadı ya. W'm var. Böyle bir şey yaparsam direkt kestim. Rakip dibinizdeyken QW yaptığınız zaman da yüksek bir hasar verebiliyorsunuz. Hani ultiyi kaçırsanız çok sorun olmuyor. Ben Katarina hareketli olduğu için tutmak biraz zor. Şuraya push diyeyim, hemen base'e gideceğim. Base'e gidip geldim. Kayıp cildi bitirdim. Artık mana sorunumuz çok fazla olmayacak. Yani rahat bir şekilde adamı dürtebileceğim. Pasifimiz devredeyken Katarina'nın dibine çok fazla girmeyeceğim. Yani karşıda böyle atlayan bir şampiyon varsa her zaman bu aklınızda olsun. Büyük kullandık. Pasifimin bekleme süresi var. Ben dibine girmiyorum. Böyle uzaktan dürtmeye çalışıyorum. Kaçması olmayan bir karakterim arkadan isim falan çıkarsa da direkt ulti basıp Katarina'ya doğru fırlatabilir. Buraya atlayacak mısın? Atlamadı. Biraz bota gitmek gerekecek. Çok kasmışlar galiba. 5'e 0 bir Lucian var. Hayattaki güzel bir şekilde kullanmam gerekiyor. Korkutursam belki alırız. Bu sefer alacaklar ya. Suyu da atayım. Doşlayalım onu. Kimse de yok. Acaba alır mıyım? Atlayayım mı? Hadi öl artık. Bunu da bir keselim. Gördüğünüz gibi ikisini birden rahat bir şekilde aldım. Hani ultinin güzel yanı bu. Yeniden geldiği için adamı atlayabiliyorsunuz. Şu an birileri daha olsa yeniden atlayacaktım. Boşa gitmesin diye mecburen kullandım. Bayağı bir kasmaya başladım. Bu de bitti. Artık aynı hasarım çok daha fazla olacak. Yani tekleyebileceğim. Arkadaşlar hazır videonun başına gelsin ufak bir ricam olacak. Şimdi ama destek olmak için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu kaydırıp bunları yapmanızı maksimum 1-2 saniye alır. Hem bana destek olmuş olursunuz hem de videoları kaçırmazsınız. Bana gerek kalmadı galiba. Bizim Master da bayağı bir kasmış. Direkt tek başına eritebiliyor. Bu arkadaşımız videoyu beğenip kanala abone olmayı unuttuğu için ben de bunları mecburen hatırlatıyorum. Ha, dediğim gibi maksimum 1-2 saniye alır. Keşke ultim olsaydı. Acaba alır mıyız? Pasifim olsa alırdık ya. Atlayacak galiba. Şu an aldık mı? Çok fazla vurdu. Kullan Q'nu. Şöyle bir keselim. Sen ölecek misin? Çok güzel. Bundan Master aldı. Ulti fırlatacaktım da gerek yok. Şimdi büyük ihtimalle Katarina gelecek. Şöyle bir fırlatayım. Keser gibi. Korkuttuk. Bu da öldü. Çok güzel. 6-0 oldum. Başka bir şampiyon olsaydım büyük ihtimalle ölmüştüm. Canım bayağı bir azdı. Beni zorlamadan base'e gideceğim. Yoksa karşı bot gelecek. Base'e gidecektim. Bizim master alameti girmiş. Ben de yardım ettim. Bize şimdi alameti saldı. Şöyle büyük sopa da aldım. Bir Q atayım. Gidecek mi? Gidecek. Güzel vurduk. Ama öleceksin de Lucian çok kasmış ya.
Onu yemeyelim. W bastım. Stun yediğim için tabi W aktif olmadı. Yani aktif olsaydı kalkan kazanacaktım. Belki Nami'yi de kesebilecektik. Karşıdaki Lucian'da şu an 7'ye 0 oldu. Bizim botta toplam 8 kere ölmüş. Umarım durdurabiliriz. Çok fazla açılmayayım. Lucian Nami çıkarsa beni keserler. Lucian bir de şimdi mahvolmuş da can biçen aldı. Yöne bizimkilerin ikisini de kesmiş. Karşıda yöne de kasmış ya. 10 kili var. Umarım bunu da durdurabiliriz. Q'mu takım savaşlarında birden çok kişi kullanmam gerekiyor. Çok kullanacağım için belki bu sayede alabiliriz. Nami geliyor. Stun yemeseydim iyiydi. Atlayacak galiba. Çok fazla vurdunuz. Flash'ımdan oldum. Çok dikkatli bir şekilde oynayıp yakalanmamak gerekiyor. Şimdi bir de flash falan da yok. Hani Nami stun falan atarsa büyük ihtimal direkt öleceğim. Pasifim devreyken girersek belki bir şey yaparız. Aldık bence. Ultiyi fırlattım. Hadi şunu da bir keselim. Kaçamayacaksın. Güzel. 1000 gold verdi. Başka birisi kaldı mı? Kalmadı. Alice'im varmış. Ultiyi fırlattım. İkisini de aldık. Korkuttum. Q'yu atayım. Bu da bende kaldı. 3'te 3'e attık. 9-1 olduk. Ultimi şu an yeniden kullanabilirim. Yani diğerleri de gelse belki onları da keserdik. Katarina bottaymış. Hemen şuraya pushlayayım. Kule almak lazım. Kule aldıktan sonra base'e gittim. Rabadon'la birlikte Sivas Pusher'ı aldım. Şu an 400 AP'm var. En hasarım bayağı bir arttı. Fight'larda geçen gibi oynarsam büyük ihtimalle kazanacağız. Yani çok fazla diplerine girmeyeceğim. Böyle uzaktan ulti basacağım. Yaklaşmaya çalışıp teklemeye çalışacağız. Korkutma özelliğimiz gerçekten çok güzel. Yani düşmanı kesip bir şekilde bıraktığım zaman kesmemiz çok kolay oluyor. Şimdi bende ulti yok. Şöyle bir göstereyim bizimkilere. Yemediler de onu. Ultim şimdi geldi de direkt fight'e falan girmeyelim. Zaten niye böyle bir şey yaptın? Yemlemek için yapmış. Tamam, bunun ultisini aldık. Buradan bir çıkayım. Çok güzel vurdum. Yarı canını aldım. Nami eski sayesinde korkutup güzel bir şekilde oynarsam büyük ihtimalle alacağız gibi. Böyle vurayım. Güzel yöneyi aldık. Sadece eksi de aldılar. Buna yapacak bir şey yok. Aa, ölmedi. Acaba Lee atlar mı? Şu an pasif mı devre değil? Bir fırlatayım. Birden çok kişiye hasar vereyim. Benden fırlatacağız. Güzel vuruyorum ya. Girmek lazım ama nasıl gireceğiz? Acaba atlar mı? Bu öldü. Tek attım adama. Sen de öldün. Bunu da bir keselim. Master aldı bunu da. Hemen pushlayalım buradan. Fight'lar gerçekten güzel geçiyor. Yani şampiyonumuz bozuk olduğu için böyle oluyor. Mid'de koyduktan sonra base'e gittim. Üçüncü ufuk getiren alacağım. Buna gerek bile kalmadan Lucian'ı kesmişler. Master ölmese çok daha güzel olurdu. Nami'yi yakalayayım mı? Şöyle bir şey yapayım. Gel bakayım buraya. Seni korkutayım, tek atayım. Katarina'na dönmek ister misin? Ama seni de aldık. Alamayacağız ya da ya. Alır mıyız ki? Güzel vurduk da hasar etmedim. Keşke ultim olsaydı. Öleceğim galiba. Q'sunu yeseydim ölmüştüm.
Tamam, bunu da aldık bence. Hadi güzel, bunu kestim. Katarina'yı bekliyorum. Alacak mısın? Direkt geriye kaçmış. Hasarım bir için artık adam yaklaşamıyor. Bir de tilt olmuş. Yakaladığım zaman affetmiyoruz. Zorlamadan base'e gittim. Ufak tren de bitti. Şimdi 4. hakta işlik alacağım. Girelim mi bunlara? Kule falan girerse güzel olur. Korkutamadık. Tam pasifim deve değilmiş. Bence alırız gibi. Bizim adam güzel bir stun atarsa nasıl gireceğiz? Önden ben mi gireyim? Kesmesinler. Böyle bir korkuttum. Bunu da alacağız. Kaçamayacaksın. Bunu da keselim. Bu da bende kaldı. Yine 3'te 3 attık. 16 kilimiz oldu. Pasifim devreyken böyle ulti araya girdiğim zaman hiçbir sorun olmuyor. Ve kesebiliyorum da. Yeniden girelim de ölme ihtimalim var. 4. ayak Zhonya alacağım. Hani araya girdiğim için kesebilirler beni. Her zaman çünkü geçenki fight gibi olmaz. Girelim mi? Attım ultiyi. Girersem öleceğim çünkü pasifim devre değil. Hadi deneyelim. İyi ki ölmedim. Çok güzel hasar vurdum ama. Keşke Q'muz gitseydi. Ben boşuna mı kronometre bastım? Yanlışlıkla bastık ya. Bunu da bir keselim. Hadi bu da öldü. Q'yu attım. Bu da bende kaldı. Tek attık. Son zamanlardaki fightları kazanıyoruz ama alamadığımız için çok iş yapmıyor. Bir aldım galiba. Hani tek yedin. Yok oldu. Var mı tek yemek isteyen? Şu anda gideyim mi? Tuttu galiba. Aa, tutmadı. Nasıl ya? Önünden geçti. Tutsa almıştık. Nami'ye tek attığım için adam bayağı bir tilt olmuştur. Zaten chatten falan da yazıyordu. Aldık bunu. Alacağım mı bana? Almıyor da. İyi bıraktım ama korkmadı. Nasıl alacağız? Böyle bir şey yapayım. Şum nasıl gitmiyor ya? Bu sefer öldü ama. Bunu da bir alalım. Ölecek mi? Öldü, güzel. Master onu da kestin. Çok fazla orada bizim Master. Hemen midden pushlayayım. Fight aldık ama yine kule alamadık. Şuna bir yeniden bir tek diyeyim. Tek yiyor adam ya. Chatten yazmaya başlayacak galiba. Nami'yi kestikten sonra mecburen base'e gittim. Çok fazla minyon vardı. Bizim kardeşim diğerlerini kesmişler. Nami de Vex kaybetti onu yazmış da büyük ihtimal onlar kaybedecek gibi ya. Adamı sürekli kestiğim için büyük ihtimal Tilt da böyle bir şey yazdı. Ultim yeniden gelecek, yeniden kesebiliriz. Ama öleceksin ama. Öldün ya. Yazık oldu bak. Tek yedin. 1069 vurduk. Şimdi chatten yeniden yazacaktır. Beni kesemez ki. Bu da öldü. 23'e 1 olduk. Lucian bitirmeye çalışacak galiba. Base'e gitmek lazım. Ben gideyim. Bizimkiler de bitirmeye çalışsınlar. Buraya yardım lazım. İnşallah beni kesmez. Tutuşturum falan da var. Kullanmaya çalışacağım.
Tutalım şurayı. Yönler vurmasın. Vurdular. Kule kalmadı. Vex'in falan alması gerekiyor. Aldınız mı onu? Güzel öldü. Flash W yaptığım zaman keşke Lucian'ı tutturabilseydim. Kuleyi de vermezdik. Hemen şu okyanusu alalım. Kendinden ultim geliyor. Nami'yi tekrardan kesebiliriz. Tepede isim var. Alalım mı bunu? Alacağız galiba. Yaklaşamadı da. Bunu keselim. Ölmeyeceğim mi? Öldü. Ben de ölmedim. Nami yeniden mid de. Tutturursam alacağım galiba da Katarina falan da var. Atayım mı? Attım. Tuttu galiba. Nasıl tutmadı ya? Ucundan değmedi. Ultinin menzili birazcık daha fazla olsaymış güzel olurdu yani. Rahat bir şekilde keserdik. Şimdi hemen kaçalım. Öne geliyor. Çok fazla zorlamayalım. Base'e gidip karışım aldım. 740 AP'm oldu ama bizim voleyi kesmişler. Ne oldu burada? Apay çıkmış. Öldü mü birileri? Ya Lucian'ı aldık. Ultim de geliyor. Ama öldün galiba ya. Tamam, bunu da kestik. Bunları alır mıyız? Tutturabilsem belki alırdık. Tek öne varmış. Katarina bitirmeye çalışıyor. Gitti mi oyun? İyi ki çok fazla vurmuyor. Bence kestik gibi ya. Tamam, bitiremedi. Yazık oldu. E'yi bırakayım. Bende kaldı bu da. 26 kilimiz var. Bence beni alamaz. Geri dönsene bir. İyi ki ölmedim de. Keşke kesebilseydik. Bakalım Monster alabilecek mi? Tepeden de Lee Sin bana geliyor. Şimdi bir kalkanı alalım. Hadi öl artık. Tamam, bu da öldü. Maç gerçekten çok tuhaf geçiyor. Bayağı da bir uzadı. Zevkli de yani kaybedeceğiz gibi. Adamlar sürekli merkez vurmaya çalışıyor. Adamların aslında sadece merkez kulesi kalmış. Yani gidebilirsek belki bitiririz. Şimdi karşıda Lucian'ın Nami var. Ultiyi güzel kullanırsam bunları kesebilirim de Katarina doğdu. Şimdi Zhonya'mız da yok. Gidelim bakalım, belki bir şey yaparız. Zaten yön olmadığı için çok fazla hasar çıkaramayacaklar gibi. Vex aldın mı onu? Ultiyi fırlattım da. Tek attım mı attım, güzel. Bunu da keselim. Öldüm mü? Öl hadi. Tutturamadık. Biz öldük ya. Kötü oldu. İnşallah oyunu bitirebilirler. Hepsi doğdu şimdi. Bitiremedik yine. Adamlar şimdi oyunu bitirecekler galiba. Böyle bir şey yapalım. Bunu keselim. Şunu sen de bir öl. Tek attık buna da. Artık bizim bitirmemiz gerekiyor. Adamlar şimdi bizi kovalıyorlar. Bende ulti de var ama Zhonya yok. Bir şey yaparsak belki alırız. Bir korkutayım şunları. Güzel vurdum. Nereye girsem acaba keser miyiz? Zhonya'm da yok. Kesme ihtimalleri var. Keşke tekleseydim adamı. Buraya yardım lazım. Onu kesemedik. Yedi mi?
Güzel, bunu aldık. Bunu alır mıyız? Hadi öl. Bunu da bir keseyim. Güzel, bunu da aldık. Keşke tepeye çıksaydın da adamlar şimdi oyunu bitirecekler. Ulti basacak galiba. Bas ultiyi. Bakalım tutabilecek miyiz? Alacağız galiba. Şöyle bir şey yapayım. Buna tek atayım. Ama sen de öleceksin. Yedin mi onu? Ölmen gerekiyor. Bir kere vurayım. Niye ölmüyorsun ya? Çok az canı kaldı. Her neyse, kovalamayacağım onu. Ben bizim master kovalıyor. Şimdi ölecek. Yone ejderi almış. Ben mid'i pushlayayım. Oyun 40 dakika sürdü. Çok çekişmeli gidiyor. 31'e 2 olmuşum. Tamamen karakter bozuk olduğu için böyle oluyor. Şimdi ultimize 15 saniye var. Katarina doğacak. Yone de hayatta. İnşallah beni kesmezler. Buradan seriden pushlayayım. Buraya yardım lazım. Birazdan pasifim gelecek. Acaba keser miyim birisini? Zorlasam mı ki? Birisine doğdu. 3 kişiler de zorlamayayım. Şimdi ne olacağı belli olmaz. Aldık galiba. Evet, aldım. 3'te 3 attık. Var mı başka ölmek isteyen? Lucian gelmiş. Lucian'ı da aldım. 4-4 attık. Nami gel penta atayım. Bakalım izin verecek mi? Tamam, Nami'yi de aldık. Derken Q'yu atamadım, adam bizi aldı. W'muz olsaydı pentamızı da atmıştık ama yapacak bir şey yok. Maçı kazandık. 35 killim de vardı. Bayağı güzel maçtı. Neredeyse 95 kaslar atmışım. Bu şampiyonlar filmden önce bence mutlaka oynayın. Yani maçlara taşıması çok kolay oluyor. Eğer video hoşunuza gittiyse de beğenmeyi ve bu tarz videoları kaçırmak istemiyorsanız da kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile, but don't speak. Will you please slow down?